Murat Ağırel, yirmi yedi Kasım iki bin yirmi bir, Yeniçağ. Kumpasın kurulduğu adres, Beyaz T V. Şimdi size skandal bir kumpasın nasıl yapıldığını anlatacağım. Daha doğrusu YouTube kanalımdaki yayını izleyenler zaten detaylarını biliyor. Fakat ben Türk siyasetinden sürekli benzerlerini gördüğümüz için köşemde de aktarmak istedim. Adı Kerim Çoraklık. FETÖ'cü suçlamasıyla on iki ay hapis yattıktan sonra beraat eden İyi Parti eski sosyal medya direktörü. Kumpasın kurulduğu adres Beyaz T V. Kumpastaki kritik isim Emre Olur. Bilmeyenler için öncesini anlatayım. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in itiraf, ifşaat ve iddiaları Türkiye İşçi Partisi tarafından rapor haline getirildi. Aynı zamanda T İ P Milletvekili Ahmet Şık, gazeteciler Bahadır Özgür, Hakkı Özdal, Timur Soykan ve yazar Ertuğrul Mavioğlu bu raporu geliştirerek kitaplaştırdı. Duvar adındaki kitabın içinde bulunan bir kısım özellikle beni çok ilgilendiriyor. Sedat Peker'in basın danışmanı olduğu iddia edilen Emre Olur hakkında bir bölüm var kitapta. İşte o iddiaların odağındaki kişi de Kerim Çoraklık'tı. Melih Gökçek ve oğlu Osman Gökçek'e ait Beyaz T V'de FETÖ'cü denilerek hedef gösterilen Çoraklık'la ilgili Peker şunları söyledi. Emre Olur var, Beyaz T V'de çıkıyordu. Bana gelip giderdi. Nasıl bir tezgah kurduğunuzu anlattı bana. Ben sağlamcı adamım. Bizde kayıt kuyut sağlam olur. Bu Kerim Çoraklık var. İyi Parti Sosyal Medya Direktörüydü. Emre Olur'u siz Beyaz T V'ye çıkarıp teknik böyle çok şey biliyorlar. Bu şeylerden FETÖ'cüdür diye adamı nasıl paketleyip kaç senedir ceza yatırdınız? Bana anlattı. Namusluysa sorana da anlatırlar. Çoraklığa kurulan kumpasta önemli bir görev ve rol üstlenen şüpheli Peker'in basın danışmanı olduğunu söyleyen kişi Emre Olur'du. Ayrıca belirtmem gerekir ki o gün sadece Kerim Çoraklığa değil, aynı gün Gökhan Özbey'e de kumpas kuruldu. Kumpasta aldığı görevi ve yaptıklarını anlatan Emre Olur, polisin verdiği dosyayla talimatın gereğini yerine getirdiği Beyaz T V yayınında Çoraklık'la ilgili kitapta yer alan ifadelere göre şunları söylüyor. Senin geçmişine baktığımızda Kerim maalesef FETÖ'ye çalışmışsın. Ben burada yalan beyanda bulunmuyorum. Devletin siber ekibi araştırsın. Gezi zamanında, FETÖ zamanında on beş Temmuz'da tweetler atmış. Devlet erkanındaki büyüklerimize hakaret içeren tweetler atmış. Bu sözlerin ardından Emre Olur'a ulaştım. Kerim Çoraklık ve Emre Olur'u aynı gün kendime ait olan YouTube kanalımda canlı yayına ard arda aldım. Önce Kerim Çoraklık bağlandı ve kendisine Beyaz T V ekranlarında kurulan kumpası anlattı. Tam on iki ay yattı ve beraat etti. Şimdi hesap soranlar hakkında suç duyurusunda bulunmuş ancak savcılık takipsizlik kararı vermiş. Çoraklık şimdi tazminat davası açmaya hazırlanıyor. Emre Olur yayına bağlandı ve açık açık itiraf etti. Doğruluğu mutlaka araştırılması gereken iddialarda bulundu. iki bin on altı yılında Nurettin Canikli'nin sosyal medya danışmanlığını yaptığını belirten Emre Olur'a sorular sordum, cevaplarını olduğu gibi paylaşıyorum.
Önce emniyette bulunan bazı kişilerden hedefe alınacak masum kişiler hakkında devlet görevi adı altında bilgileri alıyor. Bu bilgilerle Beyaz T V'ye çıkıyor ve kanal sahipleri Gökçeklerle görüşüp programa hazırlanıyor. Programda kişiler hedef gösteriliyor. Sonra devreye sosyal medya giriyor. Sosyal medyada var olan troll, sahte hesaplarla hedef gösterilen kişiler hakkında sosyal medyada linç kampanyası devam ediyor. Olmayan paylaşımlar, olmayan bilgilerle hedefe konulduktan sonra devreye emniyet ve savcılık giriyor ve kişi tutuklanıyor. Bu kumpasta o kişi Kerim Çoraklık. Bu gerçekten bu kadar kolay mı diye sordum. Emre Olur da bu kadar kolay diye cevap verdi. Başka kimlere kumpas kurdunuz diye sordum. Meral Akşener, Muharrem İnce çok kişiye dedi. Nasıl diye sordum. Mesela kişi hakkında paylaştığı bir tweet mesajı çok kolay şekilde değiştiriliyor. Oluşturulan sahte tweet mesajıyla linç başlıyor. Kişi benim böyle bir paylaşımım yok dese de nafile. Bu sefer sildi yaygarası başlıyor. On binlerce sahte hesaptan bu saldırı sürüyor. Kişiler linç ediliyor. Nereden yapılıyormuş? Beyaz T V'den. Düşünebiliyor musunuz? Beyaz T V ekranlarından bir genel başkan ve bir cumhurbaşkanı adayına sahte evraklarla kumpas kuruluyor. Kumpası kuran itiraf ediyor. Ancak herkes kulağının üzerine yatıyor. Emre Olur yayında isimler verdi. Mutlaka bu kişiler Emre Olur'a dava açacaktır diye düşünüyorum. Zira kendisi de yargılanmak istiyor. Yazı alanım el verdiğince durumun vahametini aktarmaya çalıştım. Ancak YouTube yayınını mutlaka izleyin ve kendi kulaklarınızla duyun. Mesele bu da değil. FETÖ kiracısı Beyaz T V ekranlarından benim hakkımda da aylarca yayınlar yapıldı. Sosyal medyada hakkımda troller vasıtasıyla kampanyalar yürüttüler. Ev adresime, iş yerime yalan dolanlarla oluşturdukları kitapçıkları bastırıp gönderdiler. Yani bir televizyon kanalı açıkça tetikçilik yapıyor, hedef gösteriyor, kumpaslar kuruyor, saldırıyor. Ancak kimse çıkıp da bu televizyona dokunamıyor. Yoksa hala dokunan yanar mı? Murat Ağırel.